Birikim yapmak istiyor ama bir türlü birikim yapamıyor musun? Çoğu kişinin fark etmeden yaptığı üç büyük hata var ve bunlar senin de birikim yapmanı engelliyor olabilir. Birinci hata, gelirini kontrol etmeden harcamak. Ne kadar kazanırsan kazan, eğer gelirini takip etmiyor ve harcamalarını planlamıyorsan, birikim yapmak neredeyse imkansız hale gelir. Bütçeni düzenle, gelir ve giderlerini kaydet, böylece nereye para harcadığını görebilirsin. İkinci hata, acil durum fonu olmadan yatırım yapmak. Hemen yüksek kazanç vadeden yatırım araçlarına yönelmek cazip gelebilir. Ama bir acil durum fonun yoksa, beklenmedik masraflar birikimini kolayca yok edebilir. Önce bir güvence oluştur, sonra riskli yatırımlara yönel. Üçüncü hata, hedef belirlememek. Ne için birikim yaptığını bilmiyorsan, motivasyonun düşer ve birikim yapmak sürprizlerle dolu bir mücadele haline gelir. Net ve ulaşılabilir hedefler koy, hedeflerine ulaşmak için planlı adımlar at. Çözüm çok basit. Gelirini ve giderlerini düzenli olarak takip et. Acil durum fonunu oluştur ve birikim hedeflerini netleştir. Bu üç adımı uygularsan, birikim yapmak çok daha kolay ve sürdürülebilir hale gelir. Unutma, finansal başarı birikimle başlar.